Herkese merhabalar, ben psikolog Merve İnci. Bu hafta affetmek nedir, ne değildir, neden affedemeyiz'i ele alacağız. Çoğumuzun, belki de hepimizin geçmişte yaşadığı incitici, kırıcı, hayal kırıklığına uğradığı olaylar vardır. Neden benim başıma geldi, neden bana bunu yaptı gibi sorularla kendimizi sürekli meşgul ederiz. Hak etmediğimiz bir muameleyle karşılaşmış ve karşı tarafa öfkelenmiş olabiliriz. Bu öfke duygusu gerektiği kadar yaşandığında sağlıklıdır. Fakat bazen o duyguya o kadar çok sarılır ve bırakamayız ki bundan beslenmeye başlarız ve gerektiği yerde bırakamadığımız duygu bize zarar vermeye başlayabilir. Aslında çoğumuz affetmekle ilgili şöyle düşünüyor. Onun bana yaptıklarını nasıl unutacağım? Affedersem bu beni değersizleştirir. Bana çok acı çektirdi, o yüzden cezasını çekmeli. Burada cezayı çeken kim? Gerçekten cezayı çeken bunu size yapan kişi mi? Yoksa yapılanı hiçbir zaman unutmayıp bir yük gibi nereye gitseniz sırtınızda taşıdığınız siz mi? Affetmenin birçok çeşidi vardır. Başkasını affetmek, kendini affetmek, olayı, durumu affetmek gibi. Burada ben ağırlıklı olarak başkalarını affetmekten bahsedeceğim. Affetmek karşı tarafın yaptıklarını tamamen unutmak değildir. Onun yaptıklarını kabul edip maruz görmek değildir. Affetmek karşı tarafa seni affediyorum demek ya da sarılıp kucaklaşmak değildir. Affetmeyi siz tek başınıza da yapabilirsiniz. Affetmek o kişiyle ilişkiyi sürdürmek demek değildir. Affettiğiniz kişiyle bir araya gelmek, uzlaşmaya varmak da değildir. Affettikten sonra o kişiyle görüşmemeyi de tercih edebilirsiniz. Yani affetmek karşınızdaki kişiye değil, en çok kendinize yaptığınız bir iyiliktir. Birilerini affedemediğimizde bazı fiziksel hastalıklara da izin vermiş oluyoruz aslında. Mide, bağırsak problemleri, vücut ve baş ağrıları, uykusuzluk, sırt ağrıları gibi birçok rahatsızlıkla karşılaşabiliyoruz. Biliyorum bize zarar veren kişileri affetmek kolay bir şey değil. Fakat siz affetmenin zararının aslında en çok size olduğunun farkındalığına geldiğinizde affetmek çok daha kolay olacak. Önce karşımızdaki kişiyi affedemediğimiz zamanlar neler yaşıyor olduğumuza bakmakta fayda var. O an aklımızdan hangi düşünceler geçiyor? Bu öfkemizin kaynağı nedir? Acaba affetmekle ilgili duygularımızı yöneten düşüncelerimiz neler? Affetmek yapılan hatayı unutmaktır gibi bir düşünce mi var yoksa bizde? Ya da affedersem hatasını kabul etmiş olurum veya affedersem bu beni değersizleştirir. Hangi otomatik düşünceler var bizde? Bunlara bakmak önemlidir. İşte affetme ile ilgili olarak sakladığımız bu olumsuz düşünceler sebebiyle içimizdeki küslüğü, kini, öfkeyi, nefreti beslemiş oluruz. Biz başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz. Biz sadece kendi davranışlarımızı ve seçimlerimizi kontrol ederiz. Yani başkasının hatasını neden biz taşımaya devam ediyoruz? Affetmediğimiz bu kişi ya da kişileri zihnimizde hapsederiz.
Nereye gidersek gidelim bizimle gelirler. Bu da ne demek oluyor? Biz sürekli geçmişteyiz. Şimdi ve burada anda değiliz. Bana gelen danışanlarımda da gördüğüm kadarıyla birçok sorunun temelinde affedememe yatıyor. Anneyi affedememe, babayı affedememe, eşini, arkadaşını, kardeşini affedememe veya kendini affedememe. Depresyon, kaygı, öfke, suçluluk, aşılamayan travmalar, bunların çoğunda affedememe durumları görülebiliyor. Affetme, olumsuz duygudan olumlu duyguya geçme durumudur. Affetmeyi seçen insanlar daha az öfke problemleri yaşamakta, daha az kaygı problemleri yaşamakta ve daha çok anda kalabilmektedirler. Affetme, o durumu görmezden gelme, inkar etme veya bastırma kesinlikle değildir. Burada duygularınızı ifade etmeniz çok önemlidir. Affetmek bir farkındalık sürecidir aslında. Harvard Üniversitesi uzmanları birini affetmenin vücudu çoğu hastalıktan koruduğunu belirttiler. Evet, affetmenin kendimiz için olumlu olan taraflarını gördük ama şunu da soruyor olabilirsiniz. Affetmek zorunda mıyım? Böyle bir zorunluluğunuz olmamakla birlikte kendinizi baskı altında hissetmemelisiniz. Yani burada hazır bulunuşluk çok önemli. Kendinizi hazır hissetmemeniz de bu sürecin olağan ve normal bir parçasıdır. Peki neler yaparak affedeceğim? Affetmeyi nasıl yapacağım diye soruyor olabilirsiniz. Yazı yazmak çok güzel bir egzersizdir. Bu basit gibi görünen güçlü bir tekniktir. Sadece kendiniz için yazabilirsiniz ve bu yazıyı başkalarına göstermek zorunda değilsiniz. Oraya içinizden geçen her şeyi yazıp zihninizi özgürleştirebilirsiniz. Ve şuna da bakmanız önemli aslında. Bu olayda buradan ben ne öğrendim? Ne anlam çıkardım? Oradan çıkaracağınız bir anlam da farkındalığınızın artmasına katkı sağlayacaktır. Ve her zaman söylediğim gibi zorlandığınız, tek başına aşamadığınız durumlarda mutlaka bir uzman desteği almaktan çekinmeyin.